İlerici, yenilikçi ve deneysel, diğer bir deyişle avantgard. Kökleri Fransa'ya dayanan bu kavram, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından ortaya çıktı. yirminci yüzyılın başlarında geleneksel olanın terk edilmesiyle doğan avantgard, bilim, sanat, tasarım ve edebiyatın üretim süreçlerinde etkili oldu. Picasso, Braque, Kandinsky, Matisse ve Cézanne bu akımın önemli temsilcileri arasında yer alıyor.
Sanat akımı olarak baktığımız zaman perspektif kurallarına, resimde Rönesans perspektif kurallarının dışına çıkmaya başlayan ilk bir tabloyla, daha sonra ona avantgard denecek ama ilk bir tabloyla aslında modern resim başlıyor. Modern resimden birlikte de avantgard kavramı ortaya çıkıyor. Tablo, e, Manet'in bir tablosu, Kırda Öğlen Yemeği. Çünkü biliyorsunuz e, Rönesans perspektifinde e, insan merkezli gözün e, bir espasın üzerindeki e, orta noktasından kaçış çizgisinin Öklit geometrisi içindeki e, çizginin kaçış çizgisi olarak ortaya çıkmasıyla birlikte hem Rönesans'ın hümanizması başlıyor, yani Tanrı merkezliden insan merkezli bir göze geçiliyor. Aynı zamanda da Öklit geometrisinin üçgen şeklindeki Batı resim tarihinin önemli kavramlarından biri olan perspektif başlıyor. Yani Alberti'nin camdan dışarı bakış diye adlandırmış olduğu bir bakış şekli. Manet'in tablosu e, ufuk çizgisini aslında isteyerek veya istemeyerek o tartışma konusu yanlış yere koymuş olduğu için e, akademinin e, hocaları tarafından, Paris Akademisi'nin hocaları tarafından e, dışlanıyor ve e, reddedilenler salonuna ancak konulabiliyor.
Fütürizm, Fovizm, Dadaizm, Kübizm ve Ekspresyonizm ise avantgard hareketinin öne çıkan akımları arasında.
Bir yandan bilimlerde yapılan e, buluşlar var. Yani Öklit geometrisinin e, bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir üzerine kurulu olan bir anlayışın dışında bir Lobachevsky'nin matematiği var. E, bir de Riemann fiziği var. Bunlar bir tanesinde yüz seksen dereceden fazladır, öbüründe yüz seksen dereceden azdır tartışması içinde perspektif kuralları reddedilmeye başlıyor. Bunu en iyi izleyenler arasından da Picasso ve Braque var.
Picasso İspanyol asıllı, Braque Fransız. İkisinin birlikte bu kübizmi keşfettiği söylenmekte. Dolayısıyla avantgard hareketi böylece kübizmle ve daha evvelki bir empresyonizm başlangıcıyla başlıyor. bin dokuz yüz onlara geldiğimizde tabii bir soyut resme doğru giden Kandinsky'nin ve Klee'nin çabaları var. Diğer yandan empresyonizm ve kübizmden etkilenmiş olan Marcel Duchamp'ın artık bundan böyle ready-made, hazır nesne diye adlandırdığı bir takım objelerden gerçekleştirmiş olduğu, eser diye ortaya koymuş olduğu, e, e, hazır olarak sanayi malzemelerini kullan, kullanmaya başlayan bir e, sanatsal biçimi ortaya koyması, bütün bunlar avantgard hareketinin radikalleştiğini bize göstermeye başlıyor.
Akay, avantgard akımın Türkiye'deki gelişimini arkeolojinin tarihiyle ilişkilendiriyor.
Bilhassa e, arkeolojik çalışmalarla başlayan bir hareket bu. Yani Osman Hamdi'nin e, yardım ettiği ve çok meraklı olduğu arkeoloji konusu e, bu topraklardaki eski medeniyetlerin ortaya çıkarılmasıyla e, bir yandan arkeoloji müzesi ve yanında da bir akademinin kurulma projesi, e, bu ikisi birlikte gidiyor burada. E, pek avantgard diyemeyeceğiz çünkü arkeoloji avantgard bir şey değil ama bir yeni e, buluş, e, tarihi bulma, e, geçmişi bulma anlamında arkeolojinin avantgard olduğunu belki söyleyebiliriz. otuz üç e, yılındaki sergiyle, D grubu sergisiyle Narmanlı Han'da, Narmanlı Yurdu deniyor o sırada, oradaki sergiyle birlikte Türkiye'deki bu kübizm etkisi ortaya çıkmaya başlıyor. Fakat yazmış olduğum bir makale var o sergiyle ilgili. Çünkü Türkiye'deki avantgardın e, tuhaflığı birazcık orada ortaya çıkmaya başlayacak. Çünkü bu insanlar, bu ressamlar bir yandan Rönesans ustalarına hayranlar, yani perspektif dünyasına hayranlar. Bir yandan da modern resmin içinde kübizmin hayranları, ama kübizm demin söylemiş olduğum gibi perspektifin dışındaki bir boyuta doğru çekmiş durumda resim anlayışını. Tam tersine dördüncü boyutu, yani görünmeyeni iki boyutlu tuvalin üzerine çağıran bir yaklaşımı ortaya çıkarmışlar. O bakımdan da D grubunun çelişkisi bence bir yandan perspektif hayranlığı, diğer yandan da perspektifsizlik hayranlığı yan yana geldiği zaman birazcık bilinçsiz bir modernleşme hareketi olarak duruyor diyebilirim.
Sürrealizmle birlikte bir süre avantgard hareketinin devam ettiğine dikkat çeken Ali Akay, bin dokuz yüz yetmişlerde yeni gerçekçilik akımının ortaya çıkmasıyla etkisinin azaldığını anlatıyor.
bin dokuz yüz yetmişlerdeki Fransız e, e, sanat tarihçisi Pierre Restany'nin e, ortaya koymuş olduğu e, yeni gerçekçilik akımıyla birlikte aslında yavaş yavaş hem ekoller bitiyor, e, gruplar ayrılıyor, endividüalite başlıyor, bireysellik başlıyor. Ve seksenli yıllara geldiğimizde iki tane artık yeni avantgard değil ama trans-avantgard diye bir şey çıkıyor. İtalyan trans-avantgardizmi çıkıyor. Ve onlarla birlikte artık her şey yeniden geri gelen hale geliyor. Yeni ekspresyonistler, yeni vesaire vesaire bir şey, dadalar vesaire diye gittiğimiz zaman artık yeninin olmadığını, postmodernizmle birlikte eskinin geri gelerek o bizi ileriye doğru sürecek olan bir anlayışı postmodernizmle birlikte getirmesiyle avantgard kavramı önce transavantgarda, ondan sonra da gittikçe bugüne gelmiş olduğumuz bir piyasa dünyasına kendini terk ediyor.